Geliriz.
Hoşçakalın.
Ah, benim küçük şirinlerim.
Şirin makineye karşı.
Ho! İşin bitince robot Şirin muhteşem şirinleyiciyi gören ilk kişi sen olacaksın.
İşlevi nedir?
Bilmiyorum ama Şirin teşem olacak. Robot? Oo, pilin bitmiş. Budala. Robot Şirin'i şarj edebilir misin?
Tabii tabii.
Hı?
Usta, çitimin kapısı menteşesinden çıktı.
Hı? Bu nasıl oldu? Geçen hafta onarmadım mı? Bu iş görür. Yeni gibi oldu. Ve birkaç ek işlev de şirinledim. Hadi bir denesene.
Ah.
Merhaba Şirine.
Ha?
Eve hoş.